Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Ee, her zamanki gibi Kinaya M S YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine de e, Ali Hocam e, konuk oldu, e, bize e, misafir geldi. Her gün e, siz diyorsunuz e, Ali Hoca nerede, e, çok özledik. Bugün e, geri döndü. Şey, e, Şampiyonlar Ligi final yine de e, tahminleri e, yapacağız ya da e, sunacağız. E, ve e, final nasıl olacağını ya, ya da e, yarı finalleri e, nasıl geçtiğini biraz bahsedeceğiz. Ama özellikle bu videoda e, final finalde tahminleri nasıl olacak, e, skoru nasıl e, nasıl düşünüyoruz ve e, kim kazanabilir şimdi sunacağız bu videoda sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Cumartesi günü yirmi dokuz Mayıs Şampiyonlar Ligi final olacak. Chelsea Manchester City. Bugün Ali Hocam'la bu Şampiyonlar Ligi bu final beraber sunacağız, tahminleri yapacağız. Şimdi sözünü bırakacağım. Ne düşünüyor önce giriş olarak, sonra tahminleri programımıza devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Buyurun Ali Hocam.
Merhaba arkadaşlar, ben ünlü spor yorumcusu Ali Aksu. Mevlüt'le daha önce bir video gerçekleştirmiştik. Bayağı bir beğeni aldı ve Şampiyonlar Ligi final özel yayınına beni tekrar konuk etmek istedi. Öncelikle Mevlüt'e teşekkür ediyorum. Ee, rüya gibi bir sezon. City haftalar öncesinden şampiyonluğu garantiledi İngiltere'de. Ama ikinci yarı efsane bir Tuchel dokunuşuyla muhteşem oynayan bir Chelsea. Muhteşem final cumartesi günü bizi bekliyor. Ee, ikisi de yarı finalde çok büyük rakipleri devirdiler. Manchester City deplasmanda iki bir kazandığı Paris Saint-Germain'i içeride de iki sıfır yenerek finale çıktı. Chelsea ise bir birin rövanşında içeride iki sıfırla geçti Real Madrid'i. İkisi finaldeler. Yani o zaman da söylemiştim, İki takım final oynar diye. Yani orayı tahmin ettik. Bakalım Bugün ne diyeceğiz? Sözü tekrar Mevlüt'e bırakıyorum.
Ee, teşekkür ederim ben de Ali Hocam geldiğiniz için.
Ne demek?
Zaten e, yaptığımız video gördük.
Rica ederim.
E, çok mesaj geliyorlardı, çok yorum geliyorlardı. Yani Ali Hoca e, tekrar e, görmek istiyoruz, tekrar e, yeni bir video e, yapmak istiyoruz çünkü çok sevindik.
Teşekkür ederiz.
Bugün e, umarım ki güzel, daha güzel bir video o, bekliyoruz. E, çünkü bu final zaten e, Şampiyonlar Ligi sadece e, spor sevenleri değil, e, bütün dünyada ilgileniyor e, ve e, herkes merak ediyor yani bu final e, çok e, yani çok merak meraklı bir maç e, bekliyoruz e, sevgili arkadaşlar. Zaten e, bu iki takım İngiliz, İngiliz takımlar e, Manchester City ve Chelsea. Şimdi Ali Hocam e, Chelsea ve Manchester City e, finale çıktı e, ve çıktılar ve e, oynayacaklar yirmi dokuz Mayıs e, e, Cumartesi.
Evet.
Ve e, bu e, Chelsea önce ya Chelsea ya Manchester City bir takım, e, sıkıntı yok. E, başlayabiliriz. E, nasıl oynadığı e, yavaş yavaş e, yorum yapabiliriz, e, tahminleri ya da e, sunabiliriz.
Tabii.
E, sonra e, programlarımız devam edecek.
Şöyle başlayalım Mevlütçüm. Ee, sezon boyunca çok iyi oynayan, e, çok iyi pozisyonlara giden, orta sahayı domine eden, ileride bol gol yaratan bir City vardı. Sezon boyunca harika oynadılar. Sezonda beş sıfırlık Everton galibiyetiyle sonlandırdılar ve çok motiveler şu anda. Sadece cumartesi gününü bekliyorlar. Ee, Chelsea ise rakipleriyle birlikte Şampiyonlar Ligi mücadelesi veriyordu. Geçen hafta da Şampiyonlar Ligi'ni garantilediler. Ee, ama son hafta Aston Villa'ya deplasmanda iki bir kaybettiler. Bu onların moralini biraz bozmuştur diye düşünüyorum. City şu an benim gözümde hani daha motive, daha pozitif olarak görünüyor. Ve bundan yaklaşık bir buçuk ay önce F A Cup yarı finalinde tekrar bir Chelsea-Manchester City maçı vardı. O maç da güzeldi. O maçı Chelsea bir sıfır kazanıp Manchester City'yi kupa dışına itmişti. Bu maçın da hani finalde ben etkisi olacağını düş- düşünmekteyim. Yani birçok etken, sporcuların motivasyonu, hazırlanışları, futbol oynayışları, o gün akıllarındaki sorular, her şey şampiyonu belirleyecek.
Evet, e, aslında Thomas Tuchel güzel bir sezon yaptı. Zaten e, ilk e, koç ya da ilk antrenör iki takım, farklı takım, e, iki sezon farklı e, sezon yani final çıktı. İlk ilk koç yani bunun için çok güzel bir e, bir E, tarihte e, çok yazılı buldu.
Evet. Yani takıma çok güzel bir dokunuş yaptı. Kötü giden bir Chelsea'yi aldı. Hani gol yemelerini defansif bir takım yaptı. Ve sonunda da bir şekilde golü bulup ofansif anlamda da hani skoru yaratabilen ve sonuca gidebilen bir Chelsea yaptı. Bayağı başarılı oldular. Yani emekleriyle buralara kadar geldiler. Ben zaten hani finale çıkacaklarını düşünüyordum. Öyle de oldu. Tuchel'i tebrik ediyorum öncelikle. Yani moralmen bitik bir takımı alıp tekrar hani diriltti. Helal olsun diyorum.
Ee, yine de bakacağız e, yani koç olarak Guardiola ve e, e, Thomas Tuchel hangisi daha, yani şimdi mesela birinci ligi e, İngiltere İngiliz liginde e, Guardiola yani il, e, antrenör olarak e, şey buldum yani bu sezonda e, ilk antrenör ya da e, birincisi oldu.
Hı hı.
E, şimdi yani bakabiliriz aslında iki takım olarak perform zaten gördük ya en son en son maç o oynadılar Manchester City ve e, ve Chelsea.
Ya evet.
Chelsea kazandı.
Evet, bir sıfır.
Ama sonra e, Leicester baktık yani final final oyna, oynadılar.
Hı hı.
Leicester kaza, kazandı. Yani bu aslında ne ne düşünüyorsunuz e, bu bu maçta yani?
Ya final işte birçok etkenin bağlı olduğu, yani her şeye bağlı sonuç ortaya çıkabiliyor. Belki o gün Chelsea'li futbolcuların aklında farklı bir düşünce vardı. Yani tam olarak sahada değillerdi. Leicester daha çok istedi, daha çok pozisyon buldu, daha yani kupayı daha çok isteyen kazandı.
Evet, evet.
Ama Guardiola bir kupa avcısı. Sezon boyun sezon boyunca süper top oynatıyor takımı.
Evet, evet.
İşte Kevin De Bruyne'dir, Agüero'dur, sağda Mahrez falan. Herkes işini olduğu gibi yapıyor. Bir de hani çok gol atıyorlar. Ofansif anlamda aşırı iyi, iyiler. Bayağı fazla pozisyon yaratıp bayağı gol buluyorlar. Guardiola'nın bir kupa avcısı olduğunu biliyoruz. Benim hani favorim Manchester City bu maç için. Guardiola'nın hani orada kupa avcılığı devreye girecek diye düşünüyorum. Bir de oyuncuların e, City'li oyuncular kupayı daha çok isteyecektir diye düşünmekteyim.
Ben aslında şöyle düşünüyorum. Aslında Chelsea koç olarak çok güveniyorum yani çok güzel bir beceri var.
Ya iki koçun da zaten başarısı tartışılmaz.
İki koçu yani baş, başarısı.
İkisi de takımı aldı buraya kadar getirdi.
Ama iki takım ama Chelsea ve Manchester City bakarsak mesela defansör baş, başlarsam defansör olarak Chelsea daha iyi defans var.
Hı hı. Evet.
Thiago Silva diğeri yani diğer ve diğerlerini Manchester City onların gibi yok yani açıkçası.
Evet.
Orta sahada yani doğru ki Kevin Bruyne, De Bruyne var ama o bakarsak fin, yarı, yarı finalleri E, bir e, ilk ayağı ve e, rövanş maçı e, Kante e, o adam e, maç adamı çıktı yani oldu ve bu e, yarı finali o e, şey kupa aldı yani şey e, evet
De Bruyne. Ya Kante de sonuna kadar kaliteli bir topçu. Kaliteli bir ayak def- hem defansif anlamda hem ofansif anlamda takıma çok katkı veriyor.
evet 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 evet.
Ama hani City daha bütüncül oynuyor gibi geliyor bana.
Hı hı.
Tuchel'in hani takımı daha defansif ama ofansif anlamda ben City'yi Chelsea'den daha önde görüyorum.
Evet, ofansif, evet. Evet, evet, e, of, e, forvet olarak.
Hani Chelsea'li futbolcuların maç esnasında yaşayacağı bir motivasyon kaybı ya da ani bir kırılma belki kopmaya sebep olacaktır.
Evet. E, ben de şöyle düşünüyorum yani çünkü e, forvet olarak e, Chelsea biraz e, sıkıntı var, problemler var. Ama e, Manchester City Agüero var, e, Gabriel, Gabriel Jesus var, Mahrez var.
Phil Foden var.
Yani e, evet çok var yani onlar çok e, evet çok iyi e, oynuyorlar.
Bir birçok futbolcu var.
E, yine de Chelsea çok var da ama onlar e, göstermiyorlar. Yani onların e, becerileri ya da e, e, performansını göstermiyorlar.
Yani şöyle, Chelsea hani daha defansif futbol oynayıp daha az gol attığı için hani takımda bir yıldız ya da birkaç yıldız öne çıkmıyor. Yani takım halinde savunma yapıyorlar ve hani genelde maçları düşük skorlu olduğu için herhangi bir yıldız ön plana çıkmıyor ama Manchester City'ye baktığın zaman dört atıyor, beş atıyor, üç atıyorlar. Herhangi bir maçta Agüero üç gol atıyor ya da Mahrez atıyor ya da Kevin De Bruyne atıyor ama bir şekilde herkes yıldızlaştığı bir maç ayrı ayrı olmuştur. O yüzden hani Manchester City'de bireysel yıldız daha çok ön plandayken Chelsea'de takım oyunu ön plana çıkıyor.
E, ama e, bu e, def, defansör falan oynadığı için yani ben e, anladığım kadarıyla da gördüğüm kadarıyla e, Tuchel ofans e, defansif oynamıyor çünkü görüyoruz e, her maçta üç defansör e, şey e, böyle yapıyor yani üç defansör üç dört dört yapıyor. E,
Bana kalırsa Mevlütçüm, Chelsea maça ilk yarı beraberlik için çıkıp ikinci yarı bir ya da iki gol bulup kazanmayı düşünecektir. Ama Manchester City'nin aklında ilk yarıdan fişi çekip direkt sonuca gitmek isteyeceklerini düşünüyorum. Çünkü kupayı daha çok isteyen taraf olacağını düşünmekteyim.
E, peki e, zaten söylediniz e, kim kazanabilir? Sen diyorsun ki Manchester City daha favori. E, benim için e, Chelsea daha favori görüyorum. E, çünkü e, yanlış hatırlamıyorsam e, dokuz yıldan önce hiç e, katılmadı ilk, ilk defa. E, bugün daha e, yani özledi bu kupa aslında E, ve bunu e, nasıl oynadığı için bunu favori görüyorum ve kazanacağını e, destek veriyorum yani. Ama şimdi e, yine de e, skorlar ne düşünüyoruz? E, video kapatmadan önce bunu bahsetmemiz gerekiyor.
Ya ben başından beri Manchester City'nin Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacağını söylüyorum. Ee, bana kalırsa skor üç bir Manchester City kazanacak ve kupaya uzanan taraf olacak. Sen ne diyorsun Mevlüt'cüğüm?
E, benim için e, iki bir e, Chelsea e, final kupası kaldıracak e, düşünüyorum ve tahmin ediyorum. E, böyle düşünüyorum Ali Hocam.
Programı kapatmadan buradan Akdeniz Üniversitesi'ndeki arkadaşlarıma selam söylüyorum. Onları çok seviyorum.
E, ben de, de e, çok seviyorum hem de bize takip edenler, bize e, izleyiciler e, çok seviyoruz size. E, ve e, tahminlerinizi de e, yazmayı unutmayın. E, videoyu beğenmeyi, yeni gelenler de e, abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Ali Hoca bir sözü varsa e, eklenecek, yoksa e, size selamlıyoruz, e, görüşürüz diye diyeceğiz Ali Hoca.
Bizi izledikleri için arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Onlara son sözüm futbolla kalıp Şampiyonlar Ligi heyecanını yaşasınlar. Herkese iyi günler diliyorum.
E, görüşürüz e, sevgili arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.